Arkadaşlar herkese selam. Ee, epey bir uzun süredir e, Türk filminden hiç bahsetmedik. Hiç film e, değerlendirmesi yapmadık. E, birkaç tane yabancı dizi filmin e, eleştirisi demeyeyim de e, film hakkında genel olarak bazı şeyler paylaştım. Bugün Türk sinemasında çığır açmış bir film. Yani belki de dönüm noktası. Yeşilçam sinemasının e, yeni sinemaya geçişinde belki de dönüm noktası olan bir film. Aslında ben bu filmi nasıl değerlendireceğim, nasıl anlatacağım gerçekten e, bilemiyorum. Çünkü e, bence çok muazzam bir film. E, Eşkiya filmi bin dokuz yüz doksan altı senesinde çekilmiş. E, Şener Şen'in oynadığı, yanında bir ara evli kaldığı Sermin e, Şen, yani Hürmeriç sonradan, e, Kamuran Usluer, Uğur Yücel, e, Kayhan Yıldızoğlu, Necdet Mahfi Ayral gibi e, Türk sinemasının gerçekten usta oyuncularının oynadığı, yapımcılığını Mine Vargın'ın yaptığı, senaryo ve yönetmenliğini Yavuz Turgul'un yaptığı, e, gerçekten e, Türk sinemasının muhteşem filmlerinden bir tanesi. Filmin konusunu hepiniz biliyorsunuz. Herkes seyretmiştir. Yani e, sinemayı sevmeyen bile, Türk sinemasını seyretmeyen bile bu filmi seyretmiştir. E, filmin büyük bölümünü Urfa'da çekmişler. E, aşağı yukarı o kadar bir bölümünde İstanbul Tarlabaşı ve Haydarpaşa çevresinde çekilmiş bir film. Yani e, gerçekten e, söz bulmakta zorlanıyorum bu filmle ilgili. E, senaryosu muhteşem, çekimler muhteşem, e, mekanlar muhteşem. Bu Tarlabaşı'nın hali. E, şeyi de geçmeyelim bu arada. Rahmetli Kemal İnci de var. Bir bölümde olsa, kısa bir bölümde olsa. Onu da çok severdik. Çok e, değerli bir oyuncuydu Kemal abi.
Bu filmde o kadar çok şeyi bir arada görebiliyoruz ki, yani aslında şöyle bir özetle derlerse, Cudi Dağı'nda eşkıyalık yapmış bir grubun ve içlerindeki ihanet sonucu hapise düşenlerin çoğunun içeride hastalıktan, hesaplaşmadan ölüp gitmesi, onları tuzağa düşürenin de paraları altınları alıp kaçması, ama o içeri düşenlerden bir tanesinin her şeye dayanıp hapisten çıkması ve intikam almak için önce köyüne dönüp, orada da zaten e, Kemal İnci ile konuşuyor. Neden onu ihbar ettiği konusunda bilmediği bir sürü şey var. O da gerçekleri söylüyor. Yani e, beni öldürecek diye de düşünürken Baran onu öldürmüyor. O teslim olmuş vaziyetteyken bir anda kaybolup gidiyor ve Berfo'nun peşine düşüyor. Yani bu ihaneti yaptıranın. Üstelik en sevdiği insanı da, aşık olduğu insanı da zorla da olsa alıp götürmüş olması eşkıyayı yıkıyor tabii. Tabii bu arada filmin içerisine bir anda alakasız bir durumda trende tanıştığı genç bir çocuk giriyor. O da Uğur Yücel. Uğur Yücel'in de o zaman en e, hareketli zamanları diyeyim. Onun da hayata girmesiyle İstanbul'da biraz daha kolay hareket edebiliyor. Çünkü otuz beş sene hapiste kalmış birisinin hem de Cudi Dağı'nda e, ve en çok gördüğü yer herhalde Urfa. Oralardan sonra İstanbul'da tek başına hareket etmesi gerçekten zordu. Orada o genç delikanlıya rastlaması da e, iyi oldu onun için. Ve biliyorsunuz sonra gitti, ne yaptı, etti, Berfo'yu buldu. Yani dolayısıyla Keje'yi de buldu. Ama bir insanın, insanın içerisine Bu tür art niyetler ve kötü fikirler girdiği zaman hani yedisinde neyse yetmişinde de olur derler ya. Berfo yine yapacağını yaptı. Yine onu kandırdı bir yerde. Onun yaptığı hareket yüzünden de oğlu gibi sevdiği o genç delikanlıyı, yani Uğur Yücel'i kaybetti. İntikamını da aldı. Onlar onu yaşlı, işe yaramaz bir adam gibi görüyorlardı ama o bir eşkıyaydı. Ve tek başına bütün işi halletti. O sokak kabadayılarına, ara sokak mafyalarına papuç bırakmadı. Şimdi bu filmde o kadar çok şey işleniyor ki arkadaşlar. Yani onun için diyorum, söylerken, anlatırken nesini anlatayım? Yani Berfo'nun söylediği bir laf var e, eşkıyaya. Sen yapabilir miydin bunu diyor bir aşk için. Yediğin içtiğin ayrı gitmeyen arkadaşını diyor satabilir miydin? Yani öyle şeyler söylüyor ki e, en az eşkıya kadar belki de daha fazla Keje'ye aşık. Ama tabii eşkıyanın dik duruşu ve insani yönleri Berfo'da yok. Biliyorsunuz eşkıya Keje'yi alıp götürmek yerine iki yüz milyonluk bir çek için, o çocuğun canı için canından çok sevdiği Keje'yi orada bırakmayı kabul ediyor. Yani o kadar çok yönlü, e, duygusal biri ki, hani Berfo'nun dediği gibi sen benim yaptıklarımı yapabilir miydin bir aşk için diyor. Yani o kadar enteresan ki ben de ne düşüneceğimi bilemiyorum. Yani e, bir insan bunları yapar mı? Yani şöyle de yapabilirdi. Zaten Berfo'yla konuştuydu. Berfo ona sonradan bir şey yapar yapmaz o ayrı hikaye ama e, Keje'yi alıp gidebilirdi. Yani o genç delikanlıyı kurtarmak için böyle bir şeyin içine girmezdi. Alırdı Keje'yi basar giderdi. Ama o çocuk, çocuğun canı için otuz beş senedir hapis yattığı, aşkından öldüğü birisini bıraktı.
Yani burada ne söylemek gerekir bilmiyorum. Ee, bunu tabii film bu. Ama insan e, film diye seyretmiyor. Ya film bitti tamam falan değil. Burada düşünüyorsun. Zaten e, üzüntülerimiz, sevinçlerimiz yani e, ne için? Oradaki adamı, o karakteri kendi yerimize koyduğumuz için üzülüyoruz, ağlıyoruz, gülüyoruz, hiddetleniyoruz. Yoksa ona başka gözden baksan filmdeki bir adam bana ne falan diye film seyredilmiyor. Yani orada kendini e, ortaya koyuyorsun. Ke- kendinmiş gibi görüyorsun o karakteri. E şimdi onun için bu filmde, film bu ama siz olsaydınız ne yapardınız? Ben olsaydım ne yapardım? Yani bu film o kadar düşündürüyor ki. E, onun için çok değerli bir film. Yani neresinden tutsan hikayeyi genişletebilirsin kendine göre. Veya filmi olduğu gibi kabul edersin. Ulan dersin bu böyle adamdı. Böyle yaptı bitirdi. Mesela ben kendi namıma söyleyeyim. Ne yapardım? E, mantık olarak hani düşünüyorum. E, duygusal da bir adamım. Eşkıyanın yaptığını yapardım. Yani o çocuğu öldürtmemek için elimden geleni yapardım. Ama bir yandan da düşünüyorum. Yahu ölümüne aşık olduğun bir kadın var. Ve sana ihanet eden biri var, o almış götürmüş onu. Sonra gidiyorsun onu buluyorsun. Adamdan da intikamını alacaksın. E, sevdiğin insanı da alıp götüreceksin. Ya böyle mi yapmak gerekirdi falan diye insanı gerçekten böyle e, şekilden şekile sokan bir film. Ama o kadar güzel çekilmiş ki. Yani sırf e, işin o tarafı değil. Bu arada şey de giriyor tabii işin içine. Zavallı o genç delikanlıyla e, Yeşim Salkım'ın oynadığı karakterdeki kadın. E, abim diye çocuğa iki yüz milyon liralık kazığı attırıp ondan sonra o adamın sevgilisi çıkması. O da olayın başka bir boyutu. Yani o kadar güzel bir film ki her yerden bir şeyler bulabiliyoruz. Ee, çok düşünüyoruz. Mesela e, Uğur Yücel de o sevdiği kızla o adamı vurmalı mıydı?
Öldürdü zaten, film orada kopmaya başladı. Yani o kız yüzünden her şey başına geldi onun da. Abim dediği insanı hapisten çıkartmak için gitti Demircan'ın malını çaldı. E biliyorsun ki böyle malları çaldığın zaman öleceksin. Bu film olmaz şart değil. Gerçek hayatta da öyle. Bunlar adamın peşini bırakmaz. Yani seni öldürecek. Bunun için e, ölümü göze alıp da bunun abisidir diye çıkarttığı adamın onun sevgilisi olması, yani vurmakta, yani kötü örnek vermek istemiyorum ama en iyisi şöyle diyeyim, siz olsaydınız ne yapardınız <laughs> diyeyim, bu işi böyle kapatayım. E, dayanılacak gibi bir şey değil tabii yani. E, burada Eşkiya filminin içinde bambaşka dünyaları görüyoruz. Bir yandan da o var. O tarla başındaki yaşamı görüyoruz. Eski tarla başındakini. E şimdi tarla başı kalmadı zaten, yıktılar da. Orada ayrı bir dünya vardı zaten. E ben çok dolaştım, gezdim tabii oralarda. Aramızda bir sürü insan da tarla başını gezmiştir, biliyordur. O dünyayı da biraz görüyoruz. Oradaki genç kızların, delikanlıların neler yaptıklarını da görüyoruz. Yapmak zorunda olduklarını görüyoruz. Yani Eşkiya filmi bize çok şey anlatıyor. Dürüstlüğü, sevgiyi, aşkı, doğru insan olmayı, çaresizliği, her şeyi anlatıyor. Onun için e, doksan altı yapımı film, yani şöyle düşünelim. O e, tarihlerden itibaren iddia etmeyeceğim ama diyebilirim ki birinci sıraya oturtulacak bir film. Hiç e, tartışmayacağım. E, Şener Şen'in olması zaten başlı başına bir olay. Ki bu kadar çok e, karaktere, bu kadar çok tipe, tipi oynayabilen bir sanatçı var mı Türkiye'de diye sorarlarsa da ben bilmiyorum. Yok derim. Çünkü Şener Şen her rolün adamı. Yani gerçek bir sanatçı. Gerçek bir sanatçı. Ee, şöyle söyleyeyim, dünya sinemasında, Türkiye değil, dünya sinemasında adını en üstlere yazdıracak adamlardan bir tanesi. Çok değerli bir oyuncu. E bunun yanını da e, böyle kaliteli yine e, iyi oyuncularla süslediğin zaman Kamuran Usluer gibi, efendim çok az da görünse Kayhan Yıldızoğlu gibi, Uğur Yücel gibi, insanlarla beslediğin zaman e, ortaya şahane bir film çıkıyor. E, senaryoyu yazıp yöneten Yavuz Turgul da yani gerçekten e, müthiş başarılı bir film yapmış. Yapımcısı Mine Vargı, ona da teşekkür ediyor. Etsin Türk sineması. E, o da çok önemli. Yani e, derler ya, tadından yenmez, şahane bir film. E, siz de aynı şekilde düşünüyorsunuzdur diye ümit ediyorum. Valla o kadar çok söylenecek şey var ki aslında ama ben gerçekten tıkanıyorum yani. Arkadaşlar, Eşkiya filmi böyle. Ben sabah bu filmi bir daha seyrettim baştan sona. E, tabii çok acıklı sahneleri de var. E, Eşkıya'nın Keje ile ilk görüşmesi, yirmi beş sene, otuz senedir konuşmayan bir kadının ona konuşması falan. E, o sahne gerçekten e, çok üzücü. Gözlerim doldu desem yalan değil. E, yani biraz daha kaptırsam e, gözyaşlarım da akabilirdi. Biliyorsunuz o sahneyi. Çok e, etkileyici bir sahne. Seyredersiniz umarım, yine aklınıza getirdim ben sizin. Arkadaşlar, e, şimdilik bu Eşkıya'yı burada bitirelim. İnşallah Türk sinemasına böyle daha çok filmler yapılır. Umutla bekliyoruz. İnşallah da yapılır. Şener Şen'e de Allah uzun ömürler versin. Ondan yine bir film bekliyoruz. Bayağı yaşlandı ama o her rolün üstesinden gelir diye düşünüyorum. Hepinize sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Ee, yakında görüşmek üzere arkadaşlar.